Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere muhteşem sosuyla harika yumuşacık glutensiz bir kek yapacağım. Hemen tarife geçiyorum. Sizleri bekletmiyorum. Öncelikle üç adet yumurtam var. üç adet yumurtayı karıştırma kabımın içerisine kırıyorum ve yumurtaları karıştırmaya başlıyorum. Yumurtalar yavaş yavaş karışırken üzerine bir su bardağından bir parmak eksik olan toz şekerimi ilave ediyorum. Yavaş yavaş ekliyorum şekeri. Yumurta içerisinde güzelce eritmeye çalışıyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Yumurtam ve şekerim köpük köpük oluyor. Üzerine yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Ben bir bardak içerisine yarım yarım ilave ettim. Öyle de yapabilirsiniz. Yine onları da hızlıca karıştırıyorum. Daha sonra da bir su bardağından bir parmak eksik süt ilave ediyorum. Ve bütün sıvılarımı karıştırmış oldum. Güzelce karıştırıyorum. Karıştırırken de üzerine iki yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Kakao ile de güzelce karıştırıyoruz. Ve glutensiz unum var. Kakaoyu ekledikten sonra bir paket glutensiz unumu hiç elemeden, hiçbir şey yapmadan iki yüz elli gramlık un üzerine ekledim. iki paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilin ilave ettim. Yine hızlıca karıştırıyorum. Bu şekilde bir kek kalıbım var. Üzerine birazcık sıvı yağ ilave ediyorum ve hızlıca fırça yardımıyla her tarafını güzelce yağlıyorum. Ben ekstra hiçbir şey sürmüyorum kek kalıbıma. Ve hazırladığım kek karışımını güzelce üzerine döküyorum. Şöyle ileri geri sallıyorum. Biraz da tezgaha vuruyorum. Hava boşluklarını içerisinden alıyorum. Doğruca fırına gönderiyorum efendim. Kekim fırında pişerken ben hızlıca üzerine sosunu hazırlıyorum. Küçük bir tencere içerisine bir su bardağı sütümü ekledim. Tenceremin altını açıyorum ve üzerine iki yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum. Şeker miktarınızı isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine de bir yemek kaşığı kakaomu ilave ettim ve toplamda da üç yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. İçerisindeki şeker eriyene kadar da güzelce karıştıracağım. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Kaynatmamıza gerek yok. Kakao ile şekeri özdeşleştiriyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ve kabuk bağlamaması için de yine kaşık yardımıyla karıştırıyorum ve hazır sosumuz soğuması için kenara bırakıyoruz. Bu arada yüz seksen derecede yaklaşık kırk dakika kadar pişirdiğim kekim fırından çıktı. Fanlı ayarda pişirdim ve pişirirken de bir püf noktası olarak da, e, altına bardakla su koydum. Buharda pişirme etkisi yapması için. Şöyle kek kalıbımın kenarlarından bir bıçak yardımıyla dokunduruyorum ve kekimi tabağıma alacağım. Kekim soğudu bu arada, dinlendi.
Hemen çevirdim. Gördüğünüz gibi şöyle kalıbın üzerine birazcık vuruyorum elimle. Ve hemencecik çıkıveriyor. Çok güzel bir şekilde göstereyim. Kekim çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Artık üzerine sosunu dökeceğim. Şöyle küçük delikler açıyorum bir çatal yardımıyla üzerine. Ve hazırladığımız sosumuz soğudu. Üzerine güzelce gezdiriyorum. Gayet güzel oldu. Şöyle kaşık yardımıyla hazırladığımız sosu kenarlarını da, e, oluklarından aktarıyorum. Güzel bir görüntü elde edebilmek için. Hem de kenarları da ıslansın diye. Ve üzerine daha önce buzlukta hazırladığım ahududularım vardı, dondurulmuş. Onları ekleyeceğim ben süslemek için. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Ahududularımı ekledim. Bir de beyaz çikolata kullanacağım. Eritmek için bunları buzdolabı poşetine alıyorum. Su dolu bir kap içerisinde bekletiyorum bir yaklaşık beş dakika kadar ve gördüğünüz gibi erimiş oluyor. O kısmı çekmemişim ama sizler de yapabilirsiniz. Böyle ucundan küçük bir makas yardımıyla kesik attım. Ve eritilmiş çikolatayı da üzerine gezdiriyorum. Böyle harika bir görüntü elde ediyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Daha sonra da, e, bu iştah açan pastamızın doku testini yapalım hep birlikte diyorum. Ama bu görselleri çekmeye tabii ki doyamıyorum. Şimdi doku testine geçiyorum. Sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Bir bıçak yardımıyla güzelce pastamı kesiyorum. Pasta diyorum ama kek ve üzerini süslediğimiz için pasta gibi oluyor. İsterseniz bunu ortadan ikiye de kesip ayırabilirsiniz. Şöyle spatula yardımıyla da güzelce çıkartayım. İşte gördüğünüz gibi akışkan bir sos ve harika frambuazla uyumu da çok güzel oluyor. Şöyle yakından da size göstereceğim şimdi. Tabağımın içerisine alayım. Bu bölümü hiç kesmiyorum. Göstermek istiyorum çünkü. İşte akışkan kremasıyla, akışkan sosuyla, krema diyorum. Yanlış anlaşılıyorum, kusura bakmayın. Kekimiz hazır. Şöyle hemen bir doku testi yapalım. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Hemen dokundurduğunuz gibi parçalanıyor ve emin olun ağzınızda dağılıyor. Çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Glutensiz olması da ayrıca bir avantaj oldu. Tatlı isteğini giderebilirsiniz. Özellikle çölyak hastaları rahatlıkla deneyebilir diyorum. Efendim videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.